Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, can dersinden sonraki vlog çekeceğim. Arkadaşlar çok yoruldum şu an. Saçlarımı toparlamam lazım. Acayip yoruldum. yedi tane dersten sonra. Artık derslerimiz yediye çıktı bizimkiler. Bir okula gidermiş gibi oldu derslerimiz. Ama online dersler inanın çok sıkıcı geliyor bana. Hı. Şimdi ilk öncelikle bu üst raftan şey alayım. İki tane kulak çöpü aldım. Yoğun bakım kremi aldım. Arkadaşlar yoğun bakım gerçekten öyle bir yoğun bakımı değil. E, kremin adı yoğun bakım. Şu an kreme şey sürüyorum. Heh, şöyle sürüm, hatta elimde oldu. Hı. Bu arkadaşlar dinlendirme amacı alıyor gözlerimi. Göz altındaki torba gibi oluyor, şişiyor. Birazcık daha. Hı. Krem öyle bir iz bırakabilir, sorun değil. Birazdan düzeltirim. Sanki birazcık abartılı aldım. İnanmıyorum, acayip abartılı oldu şu an. Ama bir şey olmaz, sorun değil. Çünkü sadece rahatlatıyor yani, bir kötü bir etkisi yok. Ve az önce krem alacaktım, sonra vazgeçtim. Şuradan aldım her neyse. Tamam. Şimdi bunu çöpe atıyorum. Bunu hala kullanmadım. Bunu kullandım. Arkadaşlar onu şu an çöpe attım. Ve burada sizce ne var? Tabii ki de benim en sevdiğim Dalin bebe yağı var. Önündeki şeyden hiç hoşlanmadığım için çıkardım. Arkasında Dalin yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben bu yüzümdekini e, bekletmem lazım. Bekletip geliyorum. Arkadaşlar birazcık böyle gitti. O yüzden ben şu an bunu alıyorum. Ve bununla azıcık şey yapacağım, yayacağım. Ve ayrıca yayınca kremi almış olacağım. Tamam, şu an üstünde şu kadar bir krem var. Hayır, bazıları da içinde. Şu an bunu yıkıyorum.
Hemen kurulayım. Heh. Beklettim arkadaşlar az önce zaten. Tamamdır. Şu anda yedireceğim. Bu işlem için fırça da kullanabilirsiniz. Ben de fırça kullanacağım. Ama arkadaşlar ilk başta elinizle yapmanız daha iyi gelecektir eminim ki cildinize. Hı. Makyaj fırçası ama arkadaşlar. Çok şey yapmayın. Böyle şu şekilde çok fazla yapmayın. Bir kere yapsanız o yiyecek zaten. Yoksa teniniz e, tahriş olabilir. Hı. Tamam arkadaşlar, bu çok tahriş etti eminim ki cildiniz. Sonra böyle bir şeyle üstünden yavaş yavaş geçin. Birazcık su şey yapın üstüne. Ben şu an yaptım mı gözükmüyor işte. Birazcık daha yapayım. Heh. Şu an gözüküyor işte. Gözünüzden su akabilir. Hiçbir şey olmaz. Sorun değil onlar. Şimdi fırçamı yıkıyorum. Yerine koyuyorum. Tamam. Ellerimi kurulayım. Hı. Arkadaşlar şu birazcık bekledi. O yüzden yıkayabilirim. Arkadaşlar ama kesinlikle soğuk suyla yıkayın. İnanın daha iyi gelecektir. Mesela ben şu an soğuk da yıkıyorum. Hatta şöyle avucunuzu alın biraz. Yüzünüzde bekletin. Çok iyi oluyor. Ama eğer yüzünüzü sonra silin ama çok şey yapmayın. Bastırarak silmeyin. Havlu yüzünüzü acıtabilir çünkü e, az önce fırça bile yani yüzümü acıttı benim. Şimdi arkadaşlar diğer ürünleri kullanacağız. E, ama ilk öncelikle e, yine yüzümü bununla yıkamam lazım. Şimdi siz diyeceksiniz ki az önceki kremleriniz yok. Neden bu kadar çok yıkadın? Arkadaşlar krem e, şu an e, tenimden e, hani şey yaptım ya, yedirdim ya, şu an o tenimde zaten ne kadar yıkasam gitmeyecek. Bir dakika. Ha. Birazcık şöyle hafiften su. Arkadaşlar e, suyu fazla açmayın, sonra azıcık çeşmenin başına böyle elinizle vurun, gelecek. Çünkü çok fazla su koymayacağız ilk başta. Böyle kremmiş gibi yedirin. Sonrasını yıkayacağız zaten. Göz yap-, yakmadığı için gözlerimi açabiliyorum. Şimdi yine soğuk suyla yapacağız arkadaşlar.
Unutmuyoruz ki bu, bu bizim kuralımız arkadaşlar, bastırmıyoruz. Havluyla asla bastırmayın. Hı. Şu an arkadaşlar ben şuradan yumuşak bir havluyla yapacağım yüzümü. Çünkü zaten havluyla tam fazla kurulayamadım. Şu an iyi. Tamam arkadaşlar, bu birazcık geriye gitmiş. Yine bunu alayım ki saçlarım önüme gelmesin. Hı. Tamam. Şu an cildim bayağı üşüyor. Öyle hissediyorum. Arkadaşlar şu an e, bunu az önce kullandım. Birazdan çöpe atacağım. Yenisini çıkarıyorum. Heh. Arkadaşlar bu yenisi. Bunu çöpe atıp geliyorum. Bunu bırakalım. Tamam. Çöpe attık arkadaşlar. Şimdi bununla vazelin lazım tabii ki de. Arkadaşlar vazelini kaşlarınıza sürerseniz çok dolgun gösteriyor. Ben de öyle yapacağım şimdi. Şöyle çok güzel gözüküyor aslında. Arkadaşlar çilekli olursa yani daha güzel olur. Çilekli derken vazelinin aroması çilekli olursa çok güzel olur. Sizler için. Çok fazla sürdüm, o yüzden birazcık şöyle yapacağım. Elim içinde yuvarladım. Şimdi bunu kaşlarıma süreceğim. Arkadaşlar her gün canlı dersim olduğu için her gün bu vlogu yapıyorum. Kaşlarım birazcık değişik gözükebilir. Kusura bakmayın. Vazelin etkisiyle öyle oluyor. Hı, tamam. Arkadaşlar tabii ki de sadece kaşlarımızda kalmayacak vazelin. Hı, al, elma yanaklarımıza da böyle süreceğiz almadım. Ama bunu fırça kullanmayın. Fırçalarınızı da kötü yapıyor. Cildinizi de e, böyle acıtıyor fazla. Arkadaşlar bu yaptığım şey e, vlog bakım yani. E, bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Şey değil yani. E, içine böyle zararlı bir madde yok kullandığım. Her şey doğal olarak kullandım. Her şey yani. Bunlar yüzünüze zarar vermez. Kullanabilirsiniz sizler de böyle onlardan. Şimdi bebe yağı kullanacağız.
Arkadaşlar bebe yağında da e, Dalin'i tavsiye ederim size. Çok fazla dökmeyeceğim. Şu kadar şu kadar. Biraz fazla dökmeyeceğim dedim ama fazla döktüm biraz. Her neyse bir şey olmaz, sorun değil. Elimizde böyle böyle yapın. Kaşlarınızı çok fazla bastırmasanız iyi edersiniz. Arkadaşlar şimdi siz diyorsunuz ki sen bastırırsın ama ben kaşlarıma gelince böyle havada tutuyorum elimi. Ve yine az önceki kullandığım yoğun bakım kremini kullanacağım. Böyle. Yine elimize yaptığımız gibi az önceki gibi. Yine üstünden. Bu sizi çok rahatlatacaktır. Hı. Ben şu an öyle yaptım. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Çok krem sürdüm çünkü elime. Hı. Ellerimi kuruluyorum şu an. Tamam. Bunun kapağını kapatıyorum. Hı. Tamam. Şimdi aloe vera da tavsiye ederim size. En doğalından kullanabilirsiniz. Bu yeşil yani doğal aslında. Ama şey tabii siz sanabilirsiniz aloe vera beyaz oluyor diye. Arkadaşlar aloe vera yeşil de olabiliyor. Hı. Bunu sürünce yüzünüz o kadar rahatlayacak ki. Arkadaşlar bazılarınız şey yapabiliyor. Bazen görüyorum soruyorlar. Diyorlar ki şey maske altından ne sürebiliriz falan. E, aloe vera sürüp de üstüne maske yapabilirsiniz. Acayip güzel oluyor inanın. Hı. Şu an malzemelerimi topluyorum. Ama arkadaşlar vazelin mutlaka kullanın. Kaşlara acayip iyi geliyor. Ay. Bir dakika. Şunları buraya koymayacağım. Tamam. Kremin kapağını kapatıyorum ama kapatmadan önce arkadaşlar şunu göstereyim son. Hı. Tam böyle bu kısımları sürüp böyle böyle yapın. Yalnız bu kısmına fazla sürdüm. Hı. Hiçbir görünüşe bakmayın arkadaşlar. Zaten bunun süresi var. Yıkayacağız sonra zaten. Arkadaşlar bu yüzümüzde sürdüğümüzü yirmi dakika falan bekleteceğiz yüzümüzde. Şu an bunları da koyuyorum yerlerine. Bunu da kapatıyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları yerleştirip gidelim. Arkadaşlar şu an koydum ve bir beş altı dakika süresiyle de bekledim yüzümdekini şey yapmak için ama arkadaşlar bunun böyle kupkuru olması gerekmiyor yüzünüzde. Yani acayip fazla bekletmeyin. O da zararlı oluyor çünkü insana. Bu arada böyle yaparak dudaklarınızda da yedirin yaptığımız şeyi. Tamam. Arkadaşlar ben bunu on dakika on on beş dakika daha bekletip, yani tam yirmi dakika süreyle bekletip e, geliyorum ve yüzümüzü yıkamış olacağız o sırada. Arkadaşlar biz yine banyodayız. Şu an yüzümü yıkayacağım. Beklettim o kadar, şöyle göstereyim. Arkadaşlar yüzünüzü yıkamadan önce şu şekilde ovalayın yüzünüzü. Yanaklarınıza şöyle şöyle masaj yapabilirsiniz. Pötür pötür hissedeceksiniz, o normal. Şimdi yıkayalım. Arkadaşlar bu sefer bir, bir şey kullanmayacağız yüzümüzü yıkarken. Saf suyla yıkayacağız. Her neyse ben yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar yıkadım, vlog bu kadardı. Görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.